Orman işçileri Ege ve Akdeniz'deki yangınlarda yaptıkları fedakarca mücadeleyle yeniden gündemde. Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Arslan, yılda dokuz ay yirmi dokuz gün çalışan orman işçilerinin tam zamanlı olarak kadroya alınmasını talep etti. Aslan, ateşin savaşçıları dediği orman işçilerinin her zaman hazır olması gerektiğini de belirtti.
Biz onlara yeşil vatanın koruyucusu, ateş savaşçıları diyoruz. Nasıl ki piyade girmeden savaş kazanılmazsa, yer ekipleri girmeden de yangın söndürülemez.
Orman yangınlarıyla mücadelenin kahramanları, fedakarca ve korkusuzca alevlerle savaşan orman işçileri. Onların en büyük sıkıntısı yıllık çalışma süreleri. Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan, daha önce beş ay yirmi dokuz gün olan sürenin iki bin on dokuz yılında dokuz ay yirmi dokuz güne çıkartıldığını söyledi. Sahada çalışanların beklentisini anlattı.
İki aylık açığında kapatılarak tam zamanlı on iki ay çalıştırılmasının bir müjdesini bekliyorlar. Siz üçte biri ormanlarla kaplı arazinizi geçici mevsimlik işçiyle yapamazsınız. Tıpkı burada bir savaş mantığında olduğu gibi uzman yetişmiş ekibi her an, her dakika hazır tutmanız gerekir.
Aslan, en az on bin orman işçisinin kadrolu olarak çalışması gerektiğini de söyledi.
Biz evde yatalım, devlet bize maaş versin değil. on iki ay zaten kurumda iş devam ediyor. on iki ayda yetiştiremiyorsunuz bile işi. on iki ay iş devam ederken işçi geçici, geçici olması mümkün değil yani. En az on bin tane işçiye ihtiyaç var bu önümüzdeki dönem için.